Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi kar çok şiddetli yağıyor. Ben tam bu boş araziye güzelce bir kardan adam yapmayı düşünüyorum ve yapacağım da arkadaşlar. Evet, bu boş araziyi güzel bir kardan adam yapmak için ilk önce malzemeleri almak gerek değil mi arkadaşlar? Evet arkadaşlar, siz de kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açarsanız beni çok sevindirirsiniz arkadaşlar. Şimdi kardan adam için gerekli malzemeleri alacağım arkadaşlar. Ee, şimdi neler gerek? Havuç, zeytin vesaire şeyler arkadaşlar gerekiyor. Başka şeyler de gerekiyor. Onları da alacağım, alacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi gidip arkadaşlar alma zamanı geldi. Evet arkadaşlar, gidip alacağım. Hı, sen de kimsin? Uzak durayım bundan, ben gidiyorum. İşte tam da istediğim şey. Herkes benden korkuyor. Mavi korkuyor. Kedi korkmuyor. Ama o kedinin özel güçlerini alacağım. Ne kedisiymiş o ya? Ne kedisiymiş? Çabuk bana söyle, ben özel güçlerini alacağım. Nasıl bir kedi bu? Söylesene bana. Normal bir kedi değil mi? Hayır, o normal bir kedi değil. Onun tekme gücü ve yumruk gücü çok serttir. Ben onları alıp senin evini yıkacağım. Ne? Hayır, benim evimi yıkıp ne yapacaksın? Senin evinin içindeki elmasları alacağım. Hayır, buna izin vermeyeceğim. Gidip o kediyi kurtaracağım. Miau, miau, çok üşüyorum. Keşke su gibi şeyler olsaydı ya. Ben burada çok üşüyorum. Of, çok soğuk, çok. Keşke su, mama olsaydı. Yerdim, içerdim arkadaşlar ama yok işte. Keşke bu evin sahibi gelseydi. İşte evin sahibi. Sen misin o özel güçlü? Evet benim, ne olmuş? Sadece ama tekme ve yumruk atabiliyorum. Onlar sert. Tamam olsun, bana versene. Hayır, sana vermeyeceğim. Bu bana ait. Başkasına verirsem çok kötü şeyler olabilir. İşte buradasın kedicik. Çabuk özel güçlerini ver. Yoksa yok olursun. Hayır, o kediden uzak dur. O kediye ben süt vereceğim. Su vereceğim. Mama vereceğim ve de et vereceğim. Sen ondan uzak dur. Sakın hiçbir şey yapma ona, tamam mı? Hiçbir şey yapma. Mavi, aslında benim özel güçlerim var. Sen çekil. Nasıl özel güçlerin? Az önce söyledim ya, yumruk, tekme. Ben o kardan adamla tek savaşabilirim. Yani iki kişi savaşırsak birisini yener ama beni yenemez. Beni yenmesi çok zor olur. O yüzden sen çık. Tamam, sen keyfine bak. Ben giderim. Sen onunla savaş, tamam mı? Sen ne olur yen. Bak sana bir şey olursa ben çok üzülürüm. Sana kim su verecek? Kim süt verecek? Kim et verecek, değil mi? O yüzden sadece ben verebilirim. Tamam, sen savaş. O zaman ben gidiyorum. Seni izleyeceğim, seni göreceğim, tamam mı? Tamam. Hadi git artık. Gittim. Neredesin? Az önce buradaydın ya. Az önce buradaydın. Kardan adam neredesin?
İşte buradayım. Gel buraya. Hayır. Asıl sen gel buraya. Hayır olamaz, sakın bana tekme atma. İşte tekme gücü. Hıa! En güçlü güç. Olamaz. Gelebilirsin mavi, gitti. Hadi artık bana süt, su, mama, et, döner vesaire ver. Tamam mı? Tamam, vereceğim. Aa, hava çok soğuk. Tamam. Hadi gidelim. Isınacak bir yer buluruz. E neden evine gitmiyoruz? Evimin kilidi yok. Neredesin? Az önce buradaydın. Kedi, sana ne oldu kedicik pisicik? Sana mama verecektim. Ve içecek, yiyecek verecektim. Neredesin? Gel buraya kardan adam. Kesin sen yaptın. Evet, ben yaptım. O kedinin güçlerini ben alacağım ve senin evindeki tüm elmasları falan alacağım. Sen görürsün şimşek gücü.